Şimdi çıkalım bakalım. A otuz bir diyerseniz ise beğenin. A on diyerseniz ise kanalıma abone olmayı unutmayın. İşte oyunları görüyorsunuz. Bayağı bir korkunç oyunlar var. Korkmayın lan. Korktuğunuzu sanıyorum şu anda. Craft'ı yükleyin. Sizin için bayağı bir Minecraft oyunu olur. Ama çok da iyi sıkılırsınız ya. Kaç gün oynarsınız sıkılırsınız. Ben de şöyle şu Minecraft'tan sıkılmışım. Pullu bak şu Minecraft'ı size söyleyeceğim. Eski telefonları olan varsa yükleyebilir. Eski telefonları yoksa yükleyemez. Tabii ki. Oğlum ben biliyorum yeğenim. Tefsir üstü verelim. Bakalım Minecraft malı geliyor. <laughs> Ne haber lan mal? Evet, gidelim bakalım. Lan oğlum bayağı bir oyunda var. Bibi şekil. Bakın oyunlar arkadaşlar, lıçı lıçı. Bakın oyunlara bakın. Siz de yükleme istiyorsunuz şuradan. Çevrenden sevdiğiniz oyun gördüğünüzse Facebook'ta var. O oyunu bana diyersiniz. Bu da bakın. Bu da arkadaşlar para yatırmazsınız. Kandırıyorlar. Hatta annenizin kanı e, kartına pul vurdurtmayın. Vurdurarsınızsa kandırıyor. Ona göre oyun kartı lazım. Bütün kartınızda annenizin parası gidiyor. Ona göre oyun kartında yapın böyle şeyleri. Sadece kartta yapmayın. Annem beni açacak. Ben ne kadar pul vurursa babam da pul vuracak. Onda da şöyle şunu ne kadar pul geliyorsa gitsin. O oyun kartı olmayacak. O benim kartım olacak. Pul da çok bir tane bu oyunun için lazım. Bay bay. Kartı, bana kart verirseniz atarsanız vallahi iyi olur arkadaşlar. Çok sağ olun yaparım. Pullu adam varsa <laughs> videomu izleyin izleyin. İzleyene tabii ki PlayStation dört veriyoruz. A on veriyoruz. Ya bye bye. Şu anda elimdeki A on A otuz birden oynuyoruz. Şu anda çıkartmışım oyunları. A onda çok oyunum yok. Bakın bakın görüyorsunuz. Şu oyundan da bakarsınız. Vallahi yüklemeyin. Ben yükledim oynamıyorum. Şöyle çıkalım. Belki bu kadar.